Büyük büyük yolları, yüksek yüksek apartmanları olan kentlerden birinde, bahçeler içinde tek katlı evleri olan bir semt varmış. Bu semtteki bahçeler herkesin göz bebeğiymiş. Yemyeşil çimenlerin arasında her çeşit çiçek, minicik havuzlar ve insanın aklına gelebilecek ne kadar güzellik varsa yer alırmış. İşte bu evler arasında bir de pembe ev varmış. Pembe evin sahibi de komşuları gibi bahçesini, bahçesindeki bitkileri çok sever ve onlar için hiçbir özveriden kaçınmazmış. Hatta çimenleri kolayca ve düzgün biçebilmek için bir çimen biçme makinesi bile almış. Ne olmuşsa bu çimen biçme makinesi bahçeye girdikten sonra olmuş. Daha yeni yeni büyüyen çimenler onu görünce ve ne işe yaradığını öğrenince basmışlar yaygarayı. Hii, sen bizim en büyük düşmanımızsın. Sen demek bizim yaşamamızı istemiyorsun. Demek sen bizi sevmiyorsun demişler. Çimen biçme makinesi ne dediyse ne ettiyse bir türlü çimenleri anlatamamış. En sonunda onların konuşmalarına söz yetiştiremez olmuş ve bir köşeye gitmiş, boynunu bükerek yerleşmiş. Günler geçtikçe çimenler ev sahibinin titiz bakımıyla da serpildikçe serpilmişler, büyüdükçe büyümüşler. Yoldan geçen herkes, "Hii, aman bunlar ne kadar güzel çimenler böyle, insanın üzerlerinde yan gelip yatası geliyor" diyorlarmış. Bu sözler çimenlerin koltuklarını kabarttıkça kabartmış. Artık çimen biçme makinesine iyice sırtlarını dönmüşler. Onun suratına bile bakmıyorlarmış. Ev sahibi de yalnızca onlarla ilgileniyor, güneş battıktan sonra onları bol bol suluyormuş. Sizin anlayacağınız çimenlerin keyfine diyecek yokmuş. Öte yanda çimen biçme makinesi kendi kendine, acaba ben neden buraya getirildim? Ev sahibi dahil herkes çimenlerin büyümesinden mutlu. Galiba ben boş yere burada pinekliyorum. Hiçbir işe yaramayan makine paslanmaya mahkumdur. Demek ki ben de bu duvarın dibinde paslanıp gideceğim. Of ne kötü diye söyleniyormuş. Hatta bazen iyice içlenip sessiz sessiz ağladığı bile oluyormuş. Yine günler geçmiş, çimenler o kadar büyümüşler ki artık köklerinden aldıkları suyu ve besinleri en üst noktalarına ulaştıramaz olmuşlar. Böylece üst tarafları kurumaya, öteki tarafları da kuvvetten düşmeye başlamış. Bütün çimenler şaşkınlık içindeymiş. Ne yapacaklarını, bu durumdan nasıl kurtulacaklarını bir türlü bilemiyorlarmış. O zaman içlerinden biri, arkadaşlar ben dedemden duymuştum. Galiba ev sahibinin üst taraflarımızı kesmesi gerekiyor. Anlaşılan çimen biçme makinesi bu iş için kullanılacak demiş. Ama öteki çimenler şaşkınlıklarından ne arkadaşlarının sözlerini dinleyebilmişler ne de bu sözleri anlayabilmişler. Çimenler arasındaki bu kargaşa daha bir iki gün böylece sürmüş gitmiş. İkinci günün sabahı ev sahibi görünmüş. Bütün çimenler bir umutla ona doğru eğilmişler. Bir de ne görsünler? Ev sahibi doğruca çimen biçme makinesinin yanına gitmiyor mu? Hepsinin şaşkınlıktan ağızları birer karış açık kalmış. Hele ev sahibi çimen biçme makinesini işletip de hepsinin üst taraflarını birer birer kesmeye başlayınca şaşkınlıktan neredeyse küçük dillerini yutacaklarmış. Bir süre sonra bahçede bir tek uzun çimen kalmamış. Hele ev sahibi bütün kesilmiş çimenleri süpürdükten sonra çimenlerin yüzü iyice aydınlanmış. Artık zayıf düşmekten ve kurumaktan kurtulmuşlar. İçlerinden biri yine duvarın dibindeki eski yerinde duran çimen biçme makinesine seslenmiş.
Sevgili çimen biçme makinesi, bugün bize yaptığın büyük yardımdan ötürü sana çok teşekkür ederiz. Sen olmasaydın, gövdelerimizin üst tarafını kesmeseydin mutlaka kurur giderdik biz. Bak göreceksin şimdi ne kadar güzel olacağız demiş. İşte bu sözlerden sonra çimen biçme makinesinin yüzünde yorgun bir gülümseme dolaşmış ve yararlı olmanın, canlıları mutlu etmenin sevinciyle öğle uykusuna dalmış. O günden sonra çimenlerin çimen biçme makinesine tek bir kötü söz söylediklerini duyan olmamış. Siz de etrafınızdaki insanlara kötü söz söylememeye özen gösteriyor musunuz? Çimen biçme makinesi ve çimenler. Büyük büyük yolları, yüksek yüksek apartmanları olan kentlerden birinde